Bir aşiret düğünü için Kocaeli'ne götüreceğiz sizi değerli izleyiciler. Gelin hanıma beş kilo altın takıldı, damada ise yedi milyon lira. E, tabii ki takılar bu kadar fazla olunca da e, sayması saatleri aldı. on beş saat boyunca para saydı davetliler.
Akif Gezer dört bin T L.
Geline kilo kilo altın, damada deste deste para takıldı.
on iki bin de dolar gelmiş. Ali Bey'in İBAN'da bunlar.
Kars'ın Digor aşiretinden Ağlamaz ailesinin oğlu Tahir, Aslı Demir'le dünya evine girdi. Gebze'deki kapalı pazar yerinde yapılan düğüne aralarında milletvekillerinin de bulunduğu beş binden fazla davetli katıldı.
Türkiye'nin seksen bir il ve ilçesinden gelen bütün misafirlerimiz var. Yurt dışından gelen misafirlerimiz var.
Davetlilerin hediyesi takılar bir masada toplandı. on beş kişi saatlerce para saydı. Toplam on dokuz milyon lira para valizlere sığmadı.
Toplam beş kilo altın geldi. yirmi bin milyona yakın para geldi.
Halay zincirinin metrelerce uzadığı eğlence geç saatlere kadar devam etti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.